Yeni bir videodan hepinize merhaba. Atlantic City'den ayrılıyoruz ama önce burada bulunan White House Sub Shop'a gideceğiz. Sandviçleriyle çok meşhur bir yer. Beatles'tan Frank Sinatra'ya, Trump'tan Obama'ya kadar çok ünlü isimler gelmiş ve burada sandviç yemiş. Eğer kalabalık değilse orada yiyeceğiz. Yoksa Philadelphia'ya kadar bekleyip orada cheesesteak yiyeceğiz. Cheesesteak mi doner mi kazanır göreceğiz. Atlantic City'de bilmeniz gereken şeylerden başka bir tanesi de ünlülerin bile sadece gelip bir sandviç almak için durduğu White House Sub Shop. Burada ayrıca Frank Sinatra'nın son şovunda kullandığı pembe havlu şeyde açıkmış, asılıymış.
The end is near, and so I face the final.
Şurası.
We need to go in line. Take out over there.
So you guys gotta go inside.
Yeah.
Take out this here.
Take it. Yeah.
Okay. Böyle bir sıra var şimdilik. Şöyle göstermek istiyorum.
Take out buradaymış.
Ha, içeri girmeyecek miyiz?
En meşhur şey, sub'ı şeymiş.
Bir dakika.
Bir tane submarine. Submarine bir de bu var.
Evet, burası. Ve şöyle göstereyim. 45 dakika bekleme süresi olduğu için biz beklemeyeceğiz. Ama bir dahaki sefere belki deneyebiliriz. Bütün cadde alışveriş markaların dükkanlarıyla dolu.
Pennsylvania'nın Philadelphia şehri Atlantic City'den dönerken uğradığımız bir yer. Mutlaka uğruyoruz her seferinde. Çünkü burada yediğimiz bir şey var. Buranın ikonik yemeği bir sandviç. Uzun, beyaz, yumuşacık ekmekler içine konulan sığır eti ve erimiş peynir. 1930'da Pat Oliver adındaki bir hot dogçu ızgarasına sığır eti atıyor ve böylelikle cheesesteak doğuyor. İki tane en meşhur yer var. Pat's King Steak House ve Gino. Gino muydu öbürü?
Evet.
Gina. Gino'nun yeri gibi bir şey.
Gino.
Gino mu? Gino.
Geno's.
Bir de Gino's. Yaklaşık 100 yıllık mazileri var. Neden oradan gidiyorsun? Oh my God ya. Orada da sıra var.
Okay. Bu seninki Başak. Devam ettiririz. Thank you.
Can I get two whiz with both and then one with hot pepper? Hot peppers over there. Just two.
Ne içeceksin?
Where are they? Right here in the holder?
Bir tane large Diet Coke al. Hello.
Ve işte bu. İşte bu meşhur cheesesteak. İkonik olmuş. Deliler gibi sırası olan. Ve karşısı da Geno's Steakhouse. Pardon, Geno's Steaks the Best. Tur otobüsü geldi oraya yani. Düşünün. Öyle meşhur. Sanıyorum bu Geno Pat'ten ayrılıp kurulmuştu. Öyle bir şey hatırlıyorum. Philadelphia'daki meşhur cheesesteakçi. Geçen sefer Pat's'te yemiştik. Şu karşıdaki. Bu sefer de Geno's'ta yiyoruz. Pat's de şu karşıdaki. Geno's. Karnımız doyduğuna göre artık yola çıkabiliriz. Güzel manzara eşliğinde biz birkaç saat yol gideceğiz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.